Şimdi diğer taraftan yine bizim insanımız, bilhassa gençlik dünyamızda başlayan bir hürriyet anlayışı var. Yani başıboşluk diyoruz buna. Baştankara giden bir hürriyet anlayışı. Onun için dikkat ederseniz insan, insanımıza ne verirseniz verin tatmin olmuyor. Neden tatmin olmuyor? Şimdi nasıl hakları gasp edilmiş bir insan mustariptir? Aynen onun gibi öyle alabildiğine sınırsız bir hürriyet içinde yaşayan insan da mustariptir. O, o halde yapılacak olan şey onun ihtiyacı nispetinde hürriyetini yaşamasıdır. İfade edebildim mi? Bugün mesela e, bir takım e, göndermelerle bizim bir takım kurumlarımızı devre dışı e, yapmak isteyen e, kurumlar var. Bunlar çok yanlış bir icraat içerisinde. Çok açık ve net konuşursak silahlı kuvvetlerimizi refüze etme gayretleri içerisinde. Ahmak adam, bu eğer o devre dışı kalırsa sen millet olma, vatanı bulma imkanlarını kaybedersin. Yok olur gidersin. Anlatabildim mi? Onun için o kurumlar, o değerler dimdik ayakta durması lazım.